Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine her zaman olduğu gibi efsane bir içerikle karşınızdayız. Arkadaşlar, bu içerikten önce ben sizden bir şey isteyeceğim. Şimdi içeriğimiz zaten 10 numara. Son dönemde de çok güzel içeriklerimiz var. Daha güzelleri de gelmeye devam edecek. İnanılmaz bir liste çıkarttım. İnanılmaz garip içeriklerimiz var. Bu video özelinde biliyorsunuz ben normalde beğeni falan istemiyorum. Sadece arada sırada kitleyi böyle test etmek amaçlı beğeni istiyoruz. Bu videoya da sizden ricam bir böyle 6-7 bin like gelirse seviniriz. Bakalım gelir mi gelmez mi, onu da bir test etmiş oluruz. Normalde ben hiç istemeden 2000-2500 civarı oynuyor. Bu arada bir önceki videoyu izlemeyenler için de tekrardan duyuralım. 200 bin abone olduğumuzda YouTube'da 200 bin RP çekilişi yapacağız. Haberiniz olsun. Şimdi videomuza geçelim. Videomuz ne? Arkadaşlar, videomuzda gördüğünüz One Last Time 99 nickli arkadaşımız tf Blade. tf Blade Avrupa sunucusunda rank 1'e, yani birinci sıraya kasmaya çalışıyor. Bunu kasmaya çalışırken inanılmaz garip bir şey yapıyor. İlk 10 maçı oynuyor. Gold 4 başlıyor. Ondan sonra onu da aynı gün oynuyor da ben Gold 4'ten hesaplayayım size. Gold 4'ten 500 puana, yani 500 puana çıkması 2 gününü alıyor. Zaten bizim Özgür de buraya atar. 2 günde Gold 4'ten Master'a çıkıyor bu adam. İnanılmaz bir şey. 2 günde 65-70 maç civarı bir maç atıyor. Ya da işte 50 maç falan, o civarlarda bir şey. İnanılmaz bir sayı. Zaten biliyorsunuz Irelia'sı, Jax'ı ve Tryndamere'i bayağı iyi. Ben Irelia'sını analiz etmek istedim. Çünkü karşısındaki adam da Grandmaster bir oyuncu. Bir de Malphite'a karşı oynuyor. Bakalım nasıl oynayacak, çok merak ediyorum. Ayrıca bizim Kindred var ya, analizini yaptığımız %100 galibiyet oranlı. tf Blade o adama Lulu oynuyor. O maçın analizini yapamıyorum maalesef çünkü şeyden kaybolmuş. Belki hani bulursam bir şekilde onun da analizini yaparım. TF Blade'e bile Lulu oynatmış bizim çocuk. Öyle söyleyeyim size. Şimdi tf Blade biliyorsunuz dünyanın her liginde rank 1'e kasmaya çalışıyor ve sanırım yanlış hatırlamıyorsam bir tek Türkiye sunucusunda kasamadı derken iki seviye avantajını burada direkt olarak kullanıyor. Bakın Q yeteneğini direkt ikisini de kullandı. Çünkü öldüremeyeceği belli. O yüzden atabildiği kadar hasar atmaya çalıştı. Aslında mantıklı olan da bu. Hani bir oyuncuyu öldüremeyeceksiniz, hasar atabildiğiniz kadar atıp o takası kazanmanız sizin için en iyisi olur. Şimdi burada minyon dalgası biraz kötü geldi. Minyon dalgası şurada kalsaydı bu minyon dalgasını da ittirip Reis'i de çağırıp çok güzel bir kule altı yapabilirlerdi burada Malphite'a. Ve Malphite daha birinci seviyeyken falan irelia 3. seviye olacaktı. Orada çok güzel bir kule altılık pozisyon olmuş olacaktı. Yalnız Malphite bayağı güzel hasar vurdu ama bakalım burada bu yaptığı takas ona pahalıya mal olabilir. W'sunu da atıyor. Gayet güzel bir hasar vurdu ve Malphite kule altını yiyecek şu an. En kötü irelia birebir de atar ki Grace de geldi burada ve Malphite burada kaçması pek mümkün olmayacak, düşüyor.
Malphite çok kötü takas yapıyor bu arada. Hani minyon dalgası onun üstüne gelirken o takasları yapıyor. Ulan kule altı atacağın, kule altı yiyeceğin bariz belli. Sen bunu niye yapıyorsun? Bayağı garip bir olay. Jarvan şimdi üst koridor tarafında bir şeyler deniyor ama Graves'e karşı Jarvan'ın pek bir şansı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten Graves Jarvan'ı direkt olarak dövmeyi başarıyor. Sıçra attı Irelia. Irel King diyecektim bir an. TF Blade skor almayı başarıyor. Şu an üst koridordaki o koridor takasları çok iyi olmasından dolayı kule altını güzel bir şekilde yaptı. Sonrasında yüksek elo bir oyun olduğu için bu Graves bu üstünlüğü hemen rakip ormana girerek devam ettirdi. Şimdi Malphite'ı yine yakaladı. Bakın bu çok önemlidir. Ben her zaman söylerim. Şimdi bu minyon dalgasını ittirmeye çalışıyor değil mi Malphite? Şimdi ittirmeye çalışırken Malphite'ın iki kere düşünmesi lazım. Niye? Rakibinin ışınlanı var. Rakibi ışınlan atıp buraya geldiği anda şöyle bir sonuçla karşılaşacak. Rakibi eşyalı gelecek. Yani burada atıyorum Vampiric Scepter var. Bu eşyası bile fark yaratıyor. Ki burada Irelia direkt olarak Malphite'ın üstüne Q yeteneğiyle atlıyor. Bakın hani resetlemek falan umurunda değil. Direkt atlıyor üstüne. Çünkü burada hani o Malphite'ı öldürebileceğini biliyor. E yeteneğini de bilerek bekletiyor ki hani Q yeteneği tam gelirken atsın. Burada da Q'yu iki kere kullanabilsin mantığıyla ve burada bakalım skor gelecek mi derken az canla burada Malphite kaçmayı başarıyor. Şimdi Irelia'nın birden fazla yöntemi var. Vampiric Scepter olduğu için burada minyon dalgasını dondurabilir normalde. Ama rakibinin ışınlanı olmadığı için burada minyon dalgasını dondurmayıp koridoru ittirmek her zaman daha iyi olacaktır. Zaten Irelia gibi bir şampiyon da minyon dalgasını çok güzel ittirebildiği için burada en azından bir plaka alabilir. Bir sonraki minyon dalgasını da gelirken yakalayıp plakayı aldıktan sonra da bu minyon dalgasını ittirip üste dönüp rahat bir şekilde geri gelebilir. Bakın plakayı alırken kendisi öne geçiyor. Burada minyon hasarını tanklıyor ki kendi minyonları kuleye vurmaya devam etsin. Gidip hani kendi minyonları rakip minyonlara vurmasın. Burada mesela hızlıca koridoru ittirip bence üste dönmesi lazım. Onu da belirteyim. Malphite'la bir takas yapabilir burada. Bunu yaptığı için üste dönme iptal. Onu söyleyelim. Çünkü minyon dalgası gelecek yine. Bu minyon dalgasını tekrardan ittirip üste dönebilir. Çünkü bir sonraki araba minyon dalgası. Yine bir otomatik saldırıya vurup kule altı için yeteneklerini bekliyor. E yeteneğini de attı, kaçırdı orada ama yeterli olacak mı derken W'sunu kullanıyor ve skor tekrardan TF Blade'e geliyor. Kule altları bol bol kule altı var daha doğrusu. Yani gayet de güzel kule altları var. Ölse bile çok bir şey ifade etmeyeceği kule altları var. En önemlisi o. Şimdi biz hep şunu söylüyoruz analiz yaparken. Bu adamlar kule altı yaparken birden fazla düşünüyor. Ne diyor? Ulan ben ölsem bile adam ölsün benim için problem yok diyor. Adam zaten minyon kaçıracak diyor. Bu mantıkla ilerledikleri için her zaman kazanan taraf oluyor. Vampiric Scepter'ı olduğu için, can yenilemesi çok fazla olduğu için, karşısındaki Malphite da direkt olarak all-in yapamayacak bir şampiyon olduğu için Irelia canını tam doldurmadan koridoruna gidiyor fark ettiyseniz. Bunu mesela mana havuzunuz çoksa, mavi güçlendirmeniz falan varken de bunu mesela erken çıkabilirsiniz.
Erken çıkmak 2-3 saniye bile çok fark eder. Onu da tekrardan söylemiş olalım. Mesela Malphite'a burayı ittirtmeyeceksiniz gibi gibi durumlar kesinlikle önemlidir. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Oo, direkt olarak ultisini kullandı yalnız. Burada E yeteneğini de tutturdu. Bakalım skor alacak kadar hasar vurabilir mi? Pek emin değilim derken W'sunu da kaçırıyor. Tutsa bile bence düşmeyecekti. Yine <laughs> aynı senaryo. Yine Malphite'ın canı az ve yine Malphite kule altı yiyecek pozisyonda. Bakalım burada deneyecek mi? Oo, bu sefer denemedi. Acaba Jarvan'ın üst koridorda olduğunu mu biliyor? Ya da bir yerde gördü mü? Yoksa çünkü bir deneyebilirdi gibi geldi bana. Bu arada minyon dalgasını hiç dondurma konusunda bir şey yapmadı bu dakikaya kadar. Çünkü rakibi sürekli kötü takas yaptığı için kule altı yapabileceği durumlarda kaldığı için Malphite genelde of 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 skora bak. Hep kule altı yapabileceği durumlarda olduğu için koridoru hep ittirmeyi tercih etti irelia, yani TF Blade. Ama eğer burada Malphite bir kötü takas yapmıyor olsaydı, full can olsaydı falan, orada o takası bulabilmek için koridoru orta koridorda sabitleyip, yani ittirmeyip Malphite'ı minyon dalgasına, yani koridor için gelmesini isterdi. Bu da o takası bulması için yardımcı olmuş olurdu. Burada kuleye vurmaması lazım. Bu net. Işınlanı yok çünkü. Işınlanı olmadığı için buradaki plaka bence yanlış. Çünkü Malphite geliyor. Burada irelia manası yok. Üste dönse dahi Malphite bir sonraki minyon dalgasını ittirecek ve ultisi de gelecek. Ultisiyle beraber belki haritanın bir noktasına rotasyon yapabilir. Bu aslında onun irelia için kötü. Oo, Malphite Q yeteneğini geliştirmiş. Bu baya kötü. Onu söyleyelim. Irelia'yı bulmaya çalışıyor burada Malphite ama bulamadı. Erik varmış. Erik'i yedi burada irelia. Erik'in olduğunu biliyorsa üste dönmemesi, plakayı alması güzel. Ama orada Erik olmadığı senaryoda onun için çok kötü bir senaryo olurdu. Şimdi Malphite'la yine ufak takaslar. Q yeteneğiyle falan güzel hasar. Bakalım. Ultisi de var ama hasar yetmez abi. E yeteneğini güçlendirmesi lazımdı Malphite'ın. Malphite ufak orada trollemiş. Onu da söyleyelim. Ya TF Blade şu an koridor aşamasında baya baya iyi oynuyor. E yeteneğini kaçırmadı şu ana kadar. Fark ettiyseniz. O konuda bayağı başarılı. Malphite şimdi bakın az önce söylediğim gibi koridorunu bir tık bırakıp orta koridora gelmiş. Zaten bunu daha önce yapması lazımdı. Bir de irelia orada Erik bulamasa Malphite orta üst koridoru ittirip orta koridora daha rahat minyon kaybetmeden gidebilirdi. Ve burada Malphite o kadar güçsüz ki kendi orta koridoru yokken buraya gittiği için birebir de Syndra'ya düşmüş oluyor. Bu elolarda yani 2 günde bu adam nasıl elo kasıyor? Oha ya, olur mu böyle şey diyenler var abi. Arkadaşlar bu oyuncular rakiplerini o kadar geri düşürüyor ki. Mesela şu an şu Malphite'ı düşünün. Mesela biz oynasak bu İrelia'yı, Malphite'ı geri düşürsek bile, 1-2 skor alsak bile bu kadar geri düşüremeyiz. Şimdi Malphite gitti orta koridora değil mi? Orada bir pozisyon buldu ama o kadar geride ki adam. Syndra'ya birebir de ölüyor. Yani anladınız mı demek istediğimi? Şimdi adamlar hem minyon sayısı olarak hem skor olarak inanılmaz öne geçiyorlar. Öyle böyle değil. Bunlar da aslında o kar topu etkisini çok fazla seviyeye çıkartıyor. Şu an minyon sayısı mesela 40-45 milyon fark var.
E şimdi bu fark çok büyük bir fark arkadaşlar. Geliyor adam mesela karşı red'i çalıyor oğlum. Dakika 9'da karşı üst koridor karşı red'i çalıyor. Gerçekten bunu Silver Elo'da falan yaparsın. Şu an adam bildiğin Grandmaster Elo'da oyun oynuyor. Şampiyonluk kümesinde falan oyun oynuyor. Yaşanan olaya bakın. Şimdi mantıksız aslında baktığınız zaman. Harbiden mantıksız. Burada yine Malphite'i yakalıyor. Mahvolmuş kralın kılıcı olduğu için çok rahat orada hasarları vuruyor. Hemen skoru da getiriyor. Artık hani mahvolmuş da bittiği için altın farkı falan 2700 altın fark var oğlum 10 dakikada. Ya bu çok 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 absürt bir şey bu. Öyle böyle değil. Zaten burada plakaları da almaya devam ediyor. Bir ışından geldi Malphite'tan. Manası yok ama manasına çok da ihtiyacı var gibi durmuyor. Hemen ultisini de aldı. Burada isterse kule altı yapabilir derken ultisiyle yakalıyor Malphite'ı zaten. Çok rahat bir kule altı göreceğiz. Aynen öyle oluyor. Yani 60 milyon fark 11 dakikada. Bu arada diyeceksiniz ki abi bu maçı niye analiz ettin? Bu maç çok kolaydı. Gerçekten match storiesindeki her maç neredeyse böyle. Her maç inanılmaz ezmiş. Zaten 2 günde başka şekilde Gold 4'ten 500 puan olamazsınız. Böyle bir şeyin mümkünatı yok. Kırmızı güçlendirmeyi çaldı. Az önce söyledik. Geldi kayacıları çalıyor. Şimdi Jarvan ne yapsın? Soruyorum size. Bu Jarvan ne yapsın abi? Jarvan için de çok zor bir maç. Üst koridora yardıma gelse üst koridorda kendisi de düşecek. 1 ve 2 keser. Hayatımda ben 12 dakikada kendi elosunda oynayıp bak. Kendi elosunda oynayıp düşük eloda oynarsan yaparsın belki. Kendi elosunda oynayıp bu kadar ezilen ben hiç görmedim. Yani ezen de görmedim. Bu çok absürt bir şey. 80 milyon fark oldu. 0-7-0 oynuyor rakibi. Şu an mesela 17-7 ya skor. Ulan Irelia'yı çıkartsam maç eşitleniyor. Bak şimdi altın farkına bakalım üst koridorda. 3000'e 7300, 4300 fark var. Irelia'yı çıkart, altın farkı bile doğru düzgün olmuyor. Veya Irelia ile Malphite yer değiştir, sağ takım kazanır. İşte maç taşımak böyle bir şey aslında. Şimdi Malphite ile Irelia'nın yerini değiştir. Irelia bu maça direkt 1v9 atar. Doğru muyuz? Doğruyuz. Ya bu bayağı önemli bir şey. Burada Malphite'ın ultisinin olduğunu da biliyordu. Sıçrasını kullanmak zorunda kaldı. Malphite'ın ultisi varken bunu yapmaması lazımdı sanki. Çünkü sıçrasını bu oyuncu için harcaması biraz kötü oldu. W'nu niye kullanmadı diyecektim ki burada düşüyor. Bu arada şöyle bir şey yapmış olabilir. Bu bir stratejidir. Şimdi bu oyunu taşıyacak kişi kim? Ziggs, Jarvan, Varus taşırsa o da. Malphite çok geride ya. Malphite'ın oyuna dönme ihtimali yok diye o 1000 altını bilerek ona vermiş olabilir. Bilmiyorum. Fikir yürütüyorum. Çünkü Malphite'e 1000 değil 2000 altın verseniz de şu an oyuna dönmesi baya baya zor. Daha ilk eşyası bitmemiş. Irelia 3. eşyasına gidiyor. Öyle bir durum olduğu için sanki belki bilerek vermiş gibi bir şey olabilir. Çünkü hani orada o adamı öldürmek nasıl bir şey kazandırıyor? Tamam minyon kaçırıyor adam. Eyvallah o konuda okeyiz. Ama hani bana kalırsa bilerek gibi geldi bana.
Kesin bir şey söyleyemiyorum. Oo, Graves'ten kötü bir Q geldi ama skoru almayı başarıyor. Irelia şimdi üst koridoru biraz da olsun bırakarak diğer koridorlara yardıma geliyor hafiften. Zaten Irelia'nın olduğu bir yerde mümkün değil. Kırmızı takımın savaşma ihtimali yok. Fark ettiyseniz TF Blade'de sürekli rakip ormana bir şekilde giriyor ve o rakip ormandaki kırmızı güçlendirmeyi, kayacılları vesaireleri alıyor. Yani bizim aslında iyi oyunculardaki hepsinde gördüğümüz tek bir şey var. Bu da onlardan bir tanesi. Sürekli rakip ormanı darlayıp sürekli rakip ormanı çalıp geriye düşürmek. Kendinizi de şimdi almanız gereken bir kaynak var değil mi? Kaynak ne? Koridorunuz. Koridorunuzdan gelen minyonlar. Ama siz kaynağınızı arttırıyorsunuz, anladınız mı? Kaynağınızı ne yapıyorsunuz? Üst koridoru da bir kaynak haline getiriyorsunuz gibi bir durum söz konusu. Bakalım Ziggs'e yetişebilecek mi? Yetişemez. Orada zaten en kötü W'su falan vardır. TF Blade'den yine orada güzel skorlar derken Malphite'den bir ulti geliyor ama yeterli olur mu pek emin değilim. Orada Karma'ya tutturuyor. Asıl hedef orada Karma. Malphite'da düşürmeyi başarıyor. Ama burada giden altın rakibe bu biraz üzebilir diyeceğim ama hani üzmez abi. 100 milyon fark var. Dakika 16 Malphite'la arasında. Daha ilk eşya bitmedi abi adam. 3 eşya Irelia. Daha ilk eşyasını falan bitmedi. 2-10. İnanılmaz bir koridor üstünlüğü TF Blade'den. Yani söyleyecek söz bulamıyorum. Gerçekten söyleyecek söz bulamıyorum. Şu saatten sonra ne desem boş gibi geliyor bana. Biz boşuna oyun oynuyoruz gibi geliyor. Şimdi bu adam bunu nasıl yapıyor? Tamam mı? Az çok ben ondan bahsedeyim. Zaten maçın hani az çok şeyi belli oldu. Şimdi bu adam gerçekten rakibini bu... Oo, inanılmaz güzel oyun. Bu adam rakibini gerçekten nasıl bu kadar eziyor? Nasıl eziyor biliyor musunuz? Aslında izlerken şunu görüyoruz. İnanılmaz bir koridorda Irelia performansı görmüyoruz aslında. Bizim gördüğümüz ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bizim gördüğümüz... O bir dakika, ultisini kullanırsa ah... Burada skor gelebilirdi. Orada kalkan yayı olsa belki bir şey yapardı. Bizim gördüğümüz ne biliyor musunuz? Biz izlerken ulan diyoruz aslında çok da iyi oynamadı. Şimdi bizim göremediğimiz, size anlatamadığım ya da anlatsam da ya boş dediğiniz şey şu. Bu adam rakibinin her hatasını cezalandırıyor. Aslında bizim karşımızda ya da sizin karşınızda oynayan oyuncular da hata yapıyor. Of. Jarvan'ı yakaladı orada. Of, arkadan da Karma'ya gidiyor. Jarvan zaten düştü arka tarafta diyecektim. Jarvan düşmemiş. Jarvan düşmemiş. Evet, Ziggs'i yakalarsa problem olabilir derken Malphite'a tekrardan döndü. Şimdi bu adam rakibinin her hatasını cezalandırdığı için elbet hata yapıyor rakibi. Rakibe en ufak hatada en büyük cezayı veriyor. Anladınız mı? Tüm olay bu aslında. O da böyle bir şeye dönüşüyor. Şimdi üstüne de zaten FF attı rakip takım. Dakika 20'de direkt olarak. Birincisi tüm hataları değerlendiriyor. İkincisi hataları değerlendirirken mekanik hata yapmıyor bak. Bu çok önemli. Şimdi rakip takım hata yapar. Kötü pozisyonda yakalarsın adamı. E yeteneğini tutturmazsın mesela. Malphite'la mesela Malphite'a dümdüz Q attığı bir yer vardı. Q'sunu cooldown'a soktu yani bekleme süresine. Ne kadar saçmaydı değil mi mantıken? Hayır. Adamın kafasında başka bir plan var. Ben bu minyonları ittirtmeyeyim. Hemen adamın üstüne atlayayım. Adam minyonları ittirmek isterse ben vurayım vurayım.
E yeteneğini de hemen atmadı. E yeteneğinin ilkini attı, ikincisini Q yeteneği 2-3 saniye varken attı ki Q atabileyim adama o hani iki kere o yük varken, E yükü varken. Bunlar önemli detaylar. Hatta çok önemli detaylar. O ufak hataları değerlendirdiğiniz zaman, değerlendirirken de mekanik hata yapmadığınızda, her kule altını cezalandırdığınızda, kule altı yaparken fail olmadığınızda böyle şeyler ortaya çıkıyor. İnanılmaz bir oyun TF Blade'den. Harbiden helal olsun. Tek başına rakip takıma FF attırdı. Şu Ezreal'ı gördüğünüzde FF atmazsınız. Bu Graves'i gördüğünüzde de FF atmazsınız. Ama bu Irelia ile bu Malphite farkını görürseniz üstüne de diğerlerinin de üstünlüğünü biraz koyarsınız. FF atarsınız. Yolunuza devam edersiniz. TF Blade'de başarılarının devamını bekliyoruz. Bu arada dünyada da her yerde rank 1 oldu dedim ya. Türkiye sunucusunda olamadı. Haberiniz olsun. Onun da bilgisini geçelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.